Herkese merhabalar arkadaşlar. Şu an Kadıköy'deyim. Yeni bir kayıt denemesi yapıyorum. Bugün bir tane yaptığım kayıt olmadı ama bu olacak mı bilmiyorum. Ee, bu sefer yapacağımız şey, e, şu an Kadıköy Çarşı durağındayım. Yazıcıoğlu'nda bir işim var. Aslında bir renk tanıyıcımız var. Onun pili bitmişti. Onu taktırmam gerekiyor. O yüzden onu e, taktırmak için e, pilini değiştirmem gerekiyor. Bu herhangi bir pil değil. E, o renk tanıyıcılarına olan bir şey. Yazıcıoğlu'nda da o pilleri takan bir pilci var. Oraya gideceğim. Şu an çarşı durağında indim ve e, yavaş yavaş şey yapacağım. Önce kamerayı kendimi de göstereyim. Etrafı da göstereyim şöyle. Şimdi arkadaşlar tabii ki öncelikle şey yapmam lazım. E, bu kamerayı yerine takacağım ve daha sonrasında e, yürümeye başlayacağım. Haritayla. Evet. Bunu oturtalım. Doğru biçimde, aman düşürmeyelim. Şimdi göğsüme takıyorum. Evet, oldu. Şöyle iyice de buraya yaklaştıralım. Pardon, şöyle. Ha. Sıkılsın, sıkılsın. İyice sıkıştırayım ki düşmesin. Evet, şu an her şey yolunda. Ee, kameramı göğsüme taktım. Evet. Aa bak, dışarı ses veren otobüs arkadaşlar. Çok olmuyor maalesef. Böyle olsa en güzeli işte. Böyle dışarı ses veren otobüslerin olmasını bekliyoruz. Şimdi e, cep telefonumdan bakalım. Harita uygulaması bugün çalışacak mı? Bir kontrol edelim. Yazıcıoğlu İşhanı'na yürüyerek yol tarifi al.
Yazıcıoğlu'ya yürüyerek yol tarifi alınıyor.
Evet. Sesini de açalım şunu iyice. Al. Bakalım buldu mu?
beş gün kırk git düğme. beş kullanma düğme. Yeniden düzenle Yazıcıoğlu düğme. Yeniden düzenle Yazıcıoğlu. Yeniden düzenle düğme. Kullanma düğme. Güzergahlar beş gün kırk altı dakika. T V S on yedi git düğme. beş gün kırk altı dakika. T V S on yedi kullanma güzergahlar beş gün kırk altı dakika. T V S on yedi canlı tanıma karakterler sözcükler beş gün kırk altı Yazıcıoğlu yeniden düzenle düğme.
beş gün kırk altı mı? Oho, nereye?
Araç düğme bisiklet toplu taşıma seçili sürüş kapat yol tarifi kapat düğme.
Yanlış şey yazdı arkadaşlar. Ee, aman aman bu başka Yazıcıoğlu buldu. beş gün kırk altı dakikada buldu. Ee, şöyle ara yapalım.
İzleme haritada arama alanı. Arama alanı düzenleniyor. Haritada sözcük modu.
Yazıcıoğlu.
Yazıcıoğlu eklendi. Dikkat dikkat düğme dikkat arama sonuçları. Muhsin Yazıcıoğlu siti. Muhsin Yazıcıoğlu Yazıcıoğlu bilgi Yazıcıoğlu işhanı doksan metre. En son görüntülenen rıhtım siti. Vazgeç düğme arama sonuçları.
Heh.
Yazıcıoğlu işhanı doksan metre. Yazıcıoğlu
İşte bu. Gidip bambaşka bir şey buldu. Şimdi.
Yazıcıoğlu işhanı iş parkı başlık.
Evet, şimdi buldu yanında.
Yürüyerek üç dakika indir düğme. Yürüyerek üç dakika düğme.
Yürüyerek üç dakikaya tıkladım ve
Yürüyerek üç dakika. Konum Söğütlü Çeşmesi. Güzergahlar üç dakika. üç kullanma düğme. Güzergah git git. üç dakika. T V S on altı git düğme.
git diyorum ve başlıyorum.
Yazıcıoğlu İşhanı işletmesi hedefi için yola çıkılıyor.
Harita, konum, Söğütlü Çeşmesi, on bir, Kadıköy.
Evet, şimdi ekranı göster.
kırk metre sonra Nüzhet Efendi Sokak üzerinde sola dönün.
Evet. Evet, şimdi kırk metre sonra sola dönün diyor. Gidelim. İleride Nusret Efendi Sokağı. Sağ olun, teşekkür ederim. Evet, şu an yürüyelim arkadaşlar. E, haritamı da açtım. Yolum yolunda ve devam ediyorum arkadaşlar. Tabii Kadıköy'de böyle kamera falan açmak da ne kadar doğru. Biri kapkaçla çalıverir, bir şeyler de olur. Her bir şey başımıza gelebilir yani. Evet, şimdi ilerideki ilk sokaktan sola dönmem gerektiğini e, bize gösteriyor. Bu arada ses modunu da açayım da haritada.
Sessiz mod.
Yok, o değil. Ses, ses modunda.
Zil sesi modu.
Evet, bakalım, ilerleyelim. Ha, bu arada Olgun abim bir şey demişti, pardon.
Baş konuşması, konuşma ses yüksekliği.
Konuşma hızı yetmiş, yetmiş beş, yetmiş, altmış, altmış, elli beş.
Evet, Olgun abimi dinleyelim ve büyük sözü dinlemek lazım. Hızımı yavaşlattım arkadaşlar. E bu arada azalıyor mu? Bir sol sağ köşeye bakayım bir.
Harita. on beş metre. Nusret Efendi S T. Sola dönün.
Evet, on beş metre. Demek ki hemen gelecek yerden döneceğim.
Nusret Efendi Sokak on metre.
Üzerinde sola dönün.
Nusret Efendi S T. Sola dönün.
Ardından on beş metre sonra Başçavuş Sokak üzerinde sola dönün.
Evet, sol sol yapacağım yani hızlı hızlı hemen buradan bir.
Başçavuş Sokak üzerinde ardından yüz elli metre sonra hedef yüz elli metre sonra hedef solunuzda.
yüz otuz metre. Solunuzda Yazıcıoğlu İşhanı varıldı. Hedef solunuzda yüz otuz beş metre. Solunuzda Yazıcıoğlu İşhanı varıldı.
Evet, burada küçük bir sol sol yaptık arkadaşlar.
Hedef solunuzda yüz otuz metre.
U gibi oldu yani.
Solunuzda Yazıcıoğlu İşhanı varıldı.
Aslında caddenin arka tarafına geçtim.
Hedef solunuzda.
Bakıyorum. Sol sol yap dedi. Döndük, gittik. Bakalım azalıyor mu?
yüz yirmi beş metre.
Evet, çok güzel.
Solunuzda Yazıcıoğlu İşhanı varıp konumum Başçavuş S T on dört Kadıköy.
Mesafe azalıyor. Buraya sürekli şey, bakmama gerek yok arkadaşlar. Başçavuş Sokak, yani Nusret Efendi Sokak'tan hemen bir sol daha yaptım. Sol sol yaptım. E, bunu iyi verdi. Yani sol ve hemen sola dönmem gerektiğini gösterdi. Bazen bu yerlerde zorlanıyor sistemler. E, şimdi yavaş yavaş burada artık kaldırıma çıkayım ki ben hani ne olur ne olmaz. Arabalar geliyor çünkü etraftan. E, buradan gitmem daha doğru olabilir. Bu kaldırım da ne kadar düzgün bilmiyorum. Telefon aynı zamanda da titriyor. E, kamera kayıt yapacak mı bilmiyorum. Ondan da emin değilim. Ama bu kaldırım da çok başarılı bir kaldırım. Ben yola ineyim abi. Bir saniye, pardon pardon. Evet şimdi. E, bu arada harita böyle hafif bir gınk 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 gibi bir sesle çıkarıyor arkadaşlar. Bink bink diye bu ses neden çıkarıyor? Bu doğru gittiğimi mi gösteriyor onu bilmiyorum. Ama e, sanırım Başçavuş Sokak bu sokağın en sonunda e, yani aslında şeye doğru devam ediyorum. Söğütlü Çeşme Caddesi'nin tam paralelindeki sokaktan aşağı doğru iniyorum ve indikten sonra belli bir süre sonra Yazıcıoğlu İşhanı'na varacağım. Size bu arada etrafı göstereyim. Binalar ve vesaireden olduğu, oluşturduğu bir şey. Ee, arkadaşlar yaklaşık yüz metrelik bir mesafeden sonra varacağım. Evet, arabalar karşımda. Ee, dikkatli bir şekilde yürüyorum. Tabii Yazıcıoğlu'nu bulduktan sonra da oradaki aşağı kattaki pilciyi bulmam lazım. Onu da göstermem lazım. Tabii bu kaydın gerçekleşip gerçekleşmeyeceğini de orada göreceğim. Şimdi bir kontrol yapalım. Sağ üst köşeye parmağımı dokunuyorum.
altmış beş metre. Solunuzda Yazıcıoğlu İşhanı varıldı.
Evet, altmış beş metrem kalmış arkadaşlar.
Hedef solunuzda.
Ee, bayağı azaldı. Yarı yarıya gelmişim.
altmış metre. Solunuzda Yazıcıoğlu İşhanı varıldı.
E, parmağımı oraya koyarsam bu sürekli azalıyor arkadaşlar.
Hedef solunuzda.
Bu güzel bir şey benim için.
elli beş metre. Solunuzda Yazıcıoğlu İşhanı varıldı. Hedef solunuzda.
Bakalım tam dediği zaman ne kadar sapmayla bizi Yazıcıoğlu İşhanı'na götürecek.
elli metre. Solunuzda Yazıcıoğlu İşhanı varıldı.
Onu da görelim arkadaşlar.
Hedef solunuzda kırk beş metre.
Bugün zilli bastonumu kullandım. Benim şöyle zilli bir bastonum var.
Solunuzda Yazıcıoğlu İşhanı varıldı. Hedef solunuzda kırk metre.
Etrafımdan çekim var bunda.
Solunuzda Yazıcıoğlu İşhanı varıldı.
Evet, sağımda da bir.
Hedef solunuzda.
otuz beş metre, solunuzda Yazıcıoğlu İşhanı varıldı. Hedef solunuzda yirmi beş metre, solunuzda Yazıcıoğlu İşhanı varıldı.
Bir araba geçti.
Hedef solunuzda. otuz metre, solunuzda Yazıcıoğlu İşhanı varıldı. Hedef solunuzda yirmi metre, solunuzda Yazıcıoğlu İşhanı varıldı.
Burada bir ara sokak geçtim.
Hedef solunuzda.
Ee, burada sol, hatta sokak sola döndü.
on beş metre, solunuzda Yazıcıoğlu İşhanı varıldı. Hedef solunuzda varıldı. Hedef solunuzda.
Evet, on beş yirmi metre. Evet, artık hedef solumda. Ee, haritaları kapatalım ve soralım isterseniz arkadaşlar, durum nedir? Şu haritayı uzamayı.
Ana ekran, saat on altı. Uygulama değiştirici, harita, kapat, harita, harita kapatılıyor.
Evet, şu sol tarafta sesleri duyar gibiyim arkadaşlar.
YouTube, şu anki eylem.
Şöyle kaldırıma girelim ve orada birilerine soralım bakalım.
Ekran kilitli.
Yazıcıoğlu'nun girişi neresi? Yazıcıoğlu'nun girişi neresi?
Gel buraya, gel gel.
Heh.
Sesime gel.
Bura mı abi?
Yavaş dur, yavaş.
Nerede? Ha.
Dur, dön.
Tamam. Şu aşağıda bir pilci vardı ya. Yön pil miydi?
Kapattılar, gittiler.
Artık yok mu o pilci?
yirmi dakika oldu gidelim.
Er, erken mi kapattı?
Ne pil alacaksın, ne pil alacaksın ona göre.
Emin misin o pilcinin kapattı?
Evet, yirmi dakika oldu.
Yazıcıoğlu mu kapattı, pilci mi kapattı?
Pilci yirmi dakika önce gitti. Sana yalan söyleyecek halimiz yok ya.
Ya yok o pilci ama benim onunla başka yok mu burada pilci var mı?
Gel bak, yanında güvenlikçi var, bak sor.
Başka pilci var mı bildiğiniz onun dışında?
Ne pili işte ondan diyoruz ya, ne pili?
Abi o pili herkeste yok. Bak renk tanıyıcım var bir tane. Şunun takılacak. O yüzden bulamazsınız yani şundan.
Şeye git istersen, Emintaş İşhanı'nın altında da pilci var.
Neyin altında dedim?
Emintaş İşhanı'nın. Ama o pilden yoktur, o telefon pilleri gibi bir şeyler satıyor.
Evet, bir tek onlarda vardı işte.
Şansına yirmi dakika önce gitti. Pilci kapatmadın mı Serkan? İnanmıyor arkadaş, kapattı.
Niye erken kapatıyor ya?
on ikide kapatıyor. Cumartesi de bugün bu kadar kaldı.
Evet, üzgünüm arkadaşlar. Maalesef e, aradığım pilciyi bulamadım. E, geçen de de gelmiştim, bulamamıştım. Şans yok demek ki. Yapacak da bir şey yok. Neyse, ben kaydı durdurayım en azından. Böyle bir şey yaptık. Buradan ben e, artık geri dönmek zorunda kalacağım. E, ve belki o öbür şeye de bakarız. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın.